Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı sevenleri için yeni bir video ile daha, yeni bir paylaşımla daha yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı, en özel, en güzel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.